Baba sana ihtiyacımız var, aç kapıyı. Sen oğlundan, ben oğlumdan yüz çevirdim. Baba, <laughs> kapıyı aç.
Olay gecesi neredeydin?
O gece ne karıştırıyorsun sen Ramazan ya? Bir yerdeydik işte. Bir takım bazı işlerimiz vardı.
Meşhur Kaya ailesinden Hüseyin Kaya ben. Buyur gözüm.
Rıfat, seninle son konuşmam. Benim sana ihtiyacım var Rıfat. Ne olursun hatırla. Bizi hatırla.
Hatırladım.
Karar. Veysel Kaya'nın tek şüpheli olup görgü tanıklarının hakkında verdiği ifadeler ve kendi ifadeleri göz önünde bulundurularak tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
Babanı arıyor değil mi gözlerin? Hani sesi nerede? Kokusu nerede? Ama geçiyor kızım. Hepsi geçiyor.
Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de.